Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Roblox'ta diyorum ya. Beynim Roblox'a gitti de. Bugün Minecraft'ta Survival serimizin üçüncü bölümünü çekiyoruz. Diğer bölümde evimizin ikinci katını ve Nether portalı yapmıştık. Ne söyleyeceğimi unuttum. Nether'a bir gidelim. Ya eşyalarımız var mı? Köyden kazdığımız sınırsız ekmek bak. Bakın altmış dört tane havuç artı üç. Yani iki buçuk stekte ekmeğimiz var. Yemek sıkıntı, ben iki ay çekmem. Ya Minecraft'ta Minecraft'taki iki ay, iki ay değil. Gerçek hayattaki iki ay Minecraft oynasam ekmekler zar zor biter yani yemekler. Bunun zorluğu ne? Merak ettim. Zor mor olur ya da ölürüz ölürüz bir şey olur işte. Tamam. Arkadaşlar çok kolay olduğuna bakmayın. Biz, ben biraz noob olduğum için. Ya anladınız siz yani. Noob demeyeyim. Pro da demeyeyim yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar annem gelmişti de. Durdurdum yani videoyu. Ben video dışı kart falan kazacağım. O yüzden videoyu durduruyorum. Arkadaşlar video dışı yirmi yedi tane nedir kuvarsı topladım. Bir de şu domuz adamları buldum. Şimdi hepsini öldüreceğim. Çünkü neden olmasın? Çünkü lazım değil. İndir lan o şeyini. Oğlum çok kasıyor. Hiçbir şey yapamıyorum. yirmi yedi kuvarsız bulana kadar yirmi yedi günümü harcadım. Neredeyse yani. Ya abartıyorum tabii ki. on dakikamı falan aldı. Ama onu abartmıyorum işte. Dur kılıçları ben birleştiriyorum. Kendime güzel bir kılıç yapalım. Daha dur. Belki altın kılıç daha iyi vuruyor orada. Ha zümrüt. Ha köyden bulmuştum ya. Benim beyin yandı. Daha var mı lan? Bunun da canı iyiymiş. Daha var mı dedim. Bunlar zoklinlere saldırıyor. Tek yedi. Dur kılıç mı tek atıyor yoksa ben ona vurmuş muydum?
Kılıç tek atıyor olamaz ya. Kılıç iki falan atıyordur yani. iki atmıyormuş. üç de atmıyor. dört atıyor. Kılıcın canına bakın. Oğlum bak güzel yerde doğmuşuz. <clears throat> Şurada mavi ağaç biyomu var. Burada kırmızı biyom var. Burada da hep şeyler doğuyor. Domuz adamlar doğuyor. Kılıcın canı çok az kaldı. Çok hızlı gidiyor canı. Hemen şimdi portalı nereden bulacağım acaba? Daha çok dakikamız var ya, portalı nereden bulacağım ben? Ee, bunlar lazım diye boş verin arkadaşlar, lazım bana. Bana daha fazla lazım da. Şunları öldürsem mi lan? Dur, kılıç kırılsın mı? E dur, daha domuz adam momuz adam var mı? Altı atlasam çıkabilir miyim? Yok, atlasam ölürüm direkt. Mantar çorbası yapar mıyız ya? Lazım olduğunda geliriz. Portalım, portalım, en güzel portalım. O portal bizi güzel yerde doğurmuş. Köyde bir şey doymuyor diyeceğim. Doymuyor aynen. Ben mercek kazmıştım da mercek miydi ismi? O nerede abi? Bari şunu şunları birleştir, bir de şunu şunu birleştir. Tam kılıç güzel. Ben bunları yapmıştım da boş verin siz onları. Bugün ne yapsak? Hani bilmiyorum işte, takılacağım ben sandığıma. Koruma mı bu? Nedir taşı, kömür. Aa, ben madene çıkacaktım doğru ya. Demirler kalsın ya. Raylı tüfek. Ha. Zaten ok da yok, bir işe yaramaz. Bunu koyarsam daha ne koyabilirim acaba? Bende şey vardı değil mi? Aynen. Maden sandığı yapmak lazım ya.
Aşağı doğru kazıyorum. Yani kazıyorum. Kazma kırılınca yukarı çıkacağım. Konuşmuyorum. Neden? Bilmiyorum. Videoyu unutmuşum ben böyle. Kazıyorum madeni iniyormuş gibi videoyu unuttum. O yüzden konuşmuyordum. Oğlum bak ben bir gün ya bak şu andazittir yani. Oha. Bu andazittir. Bunları önemli bir yere koyarım. Andazittir. Sonra diorittir. Granittir. Bunlar bana lazım ya, cilalı yapacağım. Taş cilalı olmuyor ya. Ama toplamak da istemiyorum. O yüzden aşağı direkt kazıyorum. Toplasam ama zaten. Ya o kadar lazım ya. Lazım olsa toplarız. Geldik baba yere. Dur. Bir tane daha kazma yaparız. O kırılmaz ya. Kırıl diyelim, kırıldı diyelim. Yani videonun sonuna kadar maden yaptık diyelim. Diyelim kırıldı. Bunlar ne ha? Tüf. Dur, tüften cilalı şey yapılıyor mu? Oyun ben kırıktayken tüf ne diyordum? Dazit değil. Tüf, tüf var mı? Tüf, tüf. Tüfle ilgili bir şey yok. Tamam. Arkadaşlar tüfle ne yapılıyor? Tüf, tüf, tüf. Crafting var mı? Crafting'i de koyduk ya odunu. Yapamayız, üzgünüm. Bak, çıkmak zorunda kalacağız. Demir, tamam. Biz alacağız, alışığız da güzel, iyi ki demir verdin.
Daha var mı? Var. Olmasaydı da neyse. Ay iki tane varmış. Ben bir tane kaldı sandım. Daha var mı? Varsa da kazmayayım. Kazayım ya. Lazım. İlla ki lazım. on dakika olmuş. Güzel ya. Boralo'yu izleyebileceğim sonunda. Yuhu. Bugün video atmak zorundaydım yani. Telefon olunca atmak zorundayım. Çekmek de istemiyordum ya. on dakika ne oldu? Video şu anda bitmiş olurdu. Videoda Boralo şey kanlı golemle şey kazıyor. Demir kazıyor. Keşke bende o tam tersi elmas olsa ama bende. Aha kırıldı. Var mı lan bende? Taş kazma dahi. Taş kazma diyor. Taş kazma dahi bir kazma olsa yapabildiğim o da yok. Yukarı bakırsam o yukarı bakacağım, oha diyeceğim. Hazır mısın? Yuh. Ha ben dedim ama dedim ben size. Merdiven yaparak çıksam kazma kırıldı zaten, nasıl çıkacağım? Of, bu kadar mıydı sırf odun işinde? Belki çare vardır ya. Çare vardır. Çare yok. Suyla çıkarız. Abi bedava çare varmış. Da nasıl çıkacağım? O sıkıntı işte. Bak geri aşağı indik değil mi?
Zor zor çıkıyorum. Çıkınca videoyu açarım ya. Arkadaşlar çıkamıyorum ya. Akıllı olduğum için ben de boğularak öleceğim. Hazırımı mırımı çıkardım. Sırf ölebilmek için. Çıkılıp makılı yok muydu ya daha hızlı öldürebilmek için? Zaten öyle geldi. İnşallah checkpoint almışımdır, amin. Bizim için süper. İsmimi gördünüz mü? Herobrine boğuldu, boğuldu yazıyor. Herobrine benim mülk isim. Mülk sahibisim. Dur kendime hemen bir şey. Tüflerden ne yapılıyor abi? Demirci masası değil. Maden ocağı değil. Ben bunun altına düz şey var değil mi? Evet değil. Kazan değil. Ray değil. Raylar değil işte. Bu ne değil. Piston değil. Kardeşim boy bana hiç lazım olmaz. Altın avuç. Ne alaka? Ama yapabiliriz. Yapabiliyoruz da. E yaparız ya. Bizim altın var ya. Yaparız. Tüfler. Bu tüfler ne yapılıyor lan? Lan dedim de lan dediğime lan bakmayın. <laughs> Tüfle bir şey yapılmıyor galiba. Bu ne? Granit. Yapılmıyormuş.